İnsanın ahirette mutluluk ve başarıya ulaşabilmesi için dünya hayatını iyi değerlendirmesi ve Allah'ın rızasına uygun salih ameller işlemesi gerekir. Allah bizleri bu fani dünyaya imtihan için göndermiştir. Müslüman elbette dünya için çalışacaktır ama ahiretini de ihmal etmeyecektir. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır prensibini getiren İslam, bize dünya ve ahiret için sürekli çalışmayı emretmiştir. Dünya ve ahiretten birisini ihmal etmek insanın mutsuzluk sebebidir kıymetli kardeşlerim. Dünya hayatı imtihan için yaratılmıştır. Dünya hayatında var edilenler insanlar için süslü yaratılmıştır. Asıl hayat ahiret yurdudur. Asıl güzellik oradadır. İslam'da aşırılık, dünyadan el etek çekmek,